Bir anda kendimizi rollingin ortasında bulduk. Roll üç yüz altı Throttle Body by K M dört. C D M Arda geldi. Kanka geç sen oraya geç. Üçlü yap üçlü. Polo çekilse C D M gelecek oraya da. Dolu kal. Bir anda duracaklar gibi düşün. By K M dört, Roll üç yüz altı. Alman-Fransız savaşı. Woo! C D M de geldi. Yakın kendinizi. Yaklaş moruk. Oturdular, biz de oturduk. Woo! İşte bu hareketleri yapmasınlar, güzel olacak. İşte, işte bundan bahsediyorum.
Evet.
Gerek yok. Denemeyi bitirsinler, sen gel yanına bas. Yakın kal, yakın kal. Bu denemeden sonra büyük deneme var. Hadi. Oturdular. Woo! Vua da geldi. Şu Hondacı'ya söyle girmesin aralarına.
Yavaş yavaş.
Var. Bak adam ekmeğinde mesela, adamı rahatsız ediyoruz. White Hyper, Roll üç yüz altı Throttle Body. Abi yan yana getiremiyoruz ki herifleri, bırakmıyorlar.
Çok garip bir şey oldu.
C D M arkalarından basacak. Böyle kal. Yakın kal, yakın. Bastılar, biz de bastık. Rol bir burun önünde. Bırak.